Kıymetli dostlar, hepinize merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Türkiye ve dünyadan son dakika gelişmeleriyle tekrar karşınızdayız. Almanya Başbakanı Angela Merkel, AB Komisyonu'nun Türkiye ile göç mutabakatının uzatılmasına dair 3 milyar euro ek fonu içeren raporun kabul edildiğini açıkladı. Avrupa Birliği'ne üye ülkelerin devlet ve hükümet başkanları Belçika'nın başkenti Brüksel'de buluştu. Zirvenin ilk gününde Türkiye ile ilişkiler önemli gündem maddelerinden bir tanesiydi. Doğu Akdeniz, Gümrük Birliği'nin güncellenmesi ve Suriyeliler için mali yardım konuları ele alındı. Almanya Başbakanı Angela Merkel, AB Liderler Zirvesi'nin ilk gün görüşmelerinin ardından yaptığı açıklamada zirvede Türkiye ile ilişkiler konusunda detaylı görüşme yapıldığını aktardı. Merkel, AB'nin Türkiye ile Gümrük Birliği'nin güncellenmesiyle ilgili çalışmalara devam edeceğini söyledi. Burada AB Komisyonu'nun Türkiye ile göç mutabakatının ne şekilde uzatılabileceğine dair bir rapor verdiğini ve raporun kabul edildiğini anlatan Merkel, bunun 3 milyar euro ek fonla ilgili olduğunu duyurdu. Ankara, Avrupa Birliği'ne 5 yıl önce sözünü verdiği finansmanı sağlamayı geciktirdiği için tepki gösteriyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, 2020'nin Şubat ayında Batı sınırlarının açıldığını belirterek göçmenlerin geçişine engel olunamayacağını ifade etmişti. Yunanistan ise buna engel olmaya çalışmıştı.